Nokta Televizyon'dan hepinize merhabalar. Bugün çok özel bir programla karşınızdayız. Ee, Sayın Memleket Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce bugün stüdyo konuğumuz. Nokta Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Berkan Aslan, Nokta Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Abbas Çakar ve ben Deniz Furkan Çalışkan'la birlikte seçim sürecini değerlendireceğiz. Muharrem İnce bugün Kocaeli'deydi. Karamürsel'de, Gölcük'te çok yoğun ve kalabalık programların ardından Nokta Medya'yı ziyaret etti. Canlı yayınımızda bizimle birlikte. Gerçekten bu dar, bu kasıtlı vaktinde bize zaman ayırdığı için öncelikle çok teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Rica ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok kısa stüdyomuzu nasıl buldunuz?
Çok çok şık bir mekan yani.
Yeni üç ay önce faaliyete geçtik. Sizden önce Sayın Sinan Oğan'ı da yine bu stüdyomuzda ağırlamıştık. üç aylık bir kanal olarak sizi de burada görmekten gerçekten biz çok mutluyuz.
Ya girişten girişten itibaren harika. Yani
Çok
Teşekkür ederiz. Sağ
bir,
sağ olun.
olun.
Teşekkür ederiz.
bir kere mimarlarınızı kutluyorum. Ee, şeyi bilmiyorum tabii yani yalan söylemeyeyim şimdi. Ee, Türkiye'de de adalet sarayları var da içinde adalet yok.
Evet.
Burada tarafsız, bağımsız, özgür bir yayıncılık varsa onu onu araştıracağım yalnız söyleyeyim.
Kesinlikle. Kesinlikle. O konuda emin olabilirsiniz.
Yok, onda sıkıntı yok.
Onu araştır. O
Onda
Kesinlikle.
varsa mekan on numara.
kendimize güveniyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu her partiden terörle arasına mesafe koymuş.
Çok sağ olun.
Her parti buraya girebilir. Burada beyanatlarını verebilir.
Güzel. Güzel.
Bizim kriterimiz budur. Hızlı bir şekilde başlayalım. Sizin de vaktiniz, vaktiniz dar Sayın İnce. Programımıza ben gündemin en sıcak konularından biriyle başlamak istiyorum. Gaziantep'te Memleket Partililerle C H P'liler arasında bir kavga yaşandığı medyaya yansıttı. Ben hemen açıklamaları gördüm. C H P'liler dedi ki saldırı Memleket Partisi'nden geldi. Onlar bu saldırıyı yaptı. Sizden dinlemek istiyoruz.
Hayır bakın e, Sayın Kılıçdaroğlu'na Adıyaman'da provokasyon olduğunda biz kınadık. Buradaki olayı da biliyorum. E, orada H D P'lilerle birlikte saldırmışlar e, Memleket Partisi'nin gençlerine. Bunlar yanlış işler. Biz düşman değiliz. Biz e, seçim yapıyoruz, savaş yapmıyoruz. Evet. Bunları doğru bulmuyorum. Israrla her konuşmamda söylüyorum. Şiddetten uzak durun. Mizah yapın diyorum. Ama olayın aslı çok nettir. H D P'lilerle birlikte C H P'liler saldırmışlar çocuklara. Ee, ben yine sakin olmalarını söyledim. Barış içinde, huzur içinde, sükunetle işimizi çözelim, seçime gidelim diye söyledim. Ama bu seçimin <clears throat> diğer seçimlerden bir farkı var.
Bakın ben e, sayısız defa beş kez milletvekili seçildim. Bu ikinci Cumhurbaşkanı adayıyım. Pek çok kampanya yaptım. Bu kampanyadaki kadar iftira, bu kampanyadaki kadar sahte belge, böyle şeyler görmedim ben hiç. Yani e,
Tam da o noktada aslında e, bir sorum olacaktı siz anlatırken.
evet.
E, son günlerde sıkça gündeme geliyor. E, ortaya atılan bir iddia var. E, sizin kampanyanızı sürdürmeniz için on milyon dolar <laughs> ileri sürülüyor aslında.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Pek çok platformda bu konuya cevap verdiniz. Hatta hukuki yoldan da e, hak arayışınız başladı.
Davalarımı açıyorum ama para, buradan para kazanacağız seçimden sonra. <laughs> Şimdi bakın, iki bin altı model bir tane otobüsümüz var. Her gün miting yapabilecek, günde beş miting yapabilecek enerjiye sahibim ben. Bunu herkes biliyor dört sene öncesinde.
Evet.
Fakat şimdi yapamıyoruz. Canlı yayınlar bile bir tanesi elli altmış bin liraya mal oluyor. Yapamıyoruz. Yani paramız olmadığı için yapamıyoruz. Bırak on milyon dolar, bir milyon dolar da yok. Bırakın bir milyon dolar, beş yüz bin dolar da yok. Yani onların bir mitingini harcadıkları parayla biz kırk beş günlük, elli günlük kampanya yapıyoruz.
Doğru.
Bu FETÖ taktikleridir. Bakın bu Muharrem İnce bunlara dayanır. Ben yola çıkarken önüme bunların geleceğini, iftiraların, sahte belgelerin olacağını biliyordum. Ben diz çökmem. Devam ederim. Fakat bu Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği için bir tehlikedir. Geçmişte sahte belgelerle, sahte C D'lerle orduyu çökerttiler. Orduyu çökerttiler. Ama şimdi bu sahte belgeleri bana düzenliyorlar. Unutmasın ki C H P'li dostlarım, o FETÖ bugün onları destekliyor ya, yarın FETÖ onlar hakkında düzenleyecek bunları. A K P ile dost oldular FETÖ. Orduyu bitirdi. A K P'den ayrıldı. Şimdi e, C H P ile kol kola girmiş, bana saldırıyorlar. on milyon dolar var. Jip var. on milyon dolara da jip var bir de. Ya dünyada on milyon dolarlık jip yok bir kere. Bir de bu var. E, sahte konuşmalar var. Montaj kesmişler, eklemişler. Uğraşıp duruyoruz. Yani şeytan taşlamaktan tavaf edemiyoruz. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Gerçekten yazıklar olsun ki bu, bu sahte belgelere, montaj kasetlere bir dekont alıyorlar. Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan bir hanımefendi Bursa Merinos Şubesi'nde bir yeğenine dört yüz lira göndermiş. dört yüz lira. O dekontu almışlar. Kimliği Muharrem İnce yazmışlar. Miktarı dört yüz lirayı on milyon lira yazmışlar. Dekontu atıyorlar ortaya. Pazar sabahı olmuş bu. Tarihte o kadar da aptallar yani. Tarihi de değiştirmişler.
Hafta sonu.
Sonra E, atıyorlar on milyon lira Muharrem İnce'ye gitti. Ya arkadaşlar diyorum bak yapmayın. Orada bir I B A N numarası var. I B A N numarasına girin. Kişi kendisi çıkıyor zaten. Muharrem İnce ile bir alakası yok.
Kimin attığı belli tabii.
Belli. Ya bu FETÖ, FETÖ demek sahtekarlık demektir. Sahte belge demektir. Sahte dekont demektir. Ee, bunlara üzülüyor musun? Kendi adıma hiç üzülmüyorum. Ben Atatürkçü, Cumhuriyetçi, e, gönüllü insanların desteğiyle siyaset yapan birisiyim.
Tam da burada sorabilir miyim? Gönüllü insanlardan aldığınız destekle e, siyaset yapıyoruz diyorsunuz.
Evet.
E, size kampanyanız boyunca gelen bağış miktarı belli mi?
Ee, en son sorduğumda e, benim kampanyama herhalde üç milyon lira civarı bir para gelmişti.
iki buçuk milyon, e, şey beş yüzü adaylığa gitti.
Partide de hı?
iki buçuk milyonla kampanya sürdürüyorsunuz.
Ee, bir de şey tabii, partiye de milletvekili adaylarından aldığımız paralar var. Herhalde bir altı yedi milyon lira da oradan e, vardı. Seçim sonucunda genel saymanımız basının karşısına çıkacak. Zaten hepsinin hesabını verecek.
Bunu da açıklayacağım.
Ya bir milyon dolar bile etmedi o zaman daha.
<laughs> on milyon.
Ne bir milyon doları? Yok kardeşim ya. Yok.
Berkan.
Evet.
Evet Berkan Bey.
Ee, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Muharrem İnce. Kanalımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. <clears throat> Ee, tabii sizi şu anda canlı e, birebir e, gördük, tanıdık. Ekranlarda çok özür diliyorum ama daha yaşlı gösteriyorsunuz. Normalde e, çok çok gençsiniz, çok dinamiksiniz. Nazar değmesin maşallah diyelim. E, Sayın İnce, Türkiye'de son yıllarda e, birçok mitinge baktığımızda özellikle Y ve Z kuşağı sizleri çok seviyor. Çok destekliyor. Bugün bile telefonlarımız susmadı. E, gençlerimiz buraya gelmek istediler, çocuklarını getirmek isteyenler oldu. Fakat bir şey dikkatimi çekti. X kuşağı, yani işte bin dokuz yüz altmış beş, yetmiş beş, seksen kuşağında e, çok fazla desteği alamadığınızı gözlemliyorum. Bu benim nacizane düşüncem. Gençlerden çok fazla e, destek var ama biraz daha yaşı büyük olan kitleden e, çok destek alamadığınızı gözlemliyorum. E, bu anlamda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bu otuz yaş altında desteğimin çok fazla olduğunu, otuz yaş altında e, birinci parti olduğumuzu biliyorum.
Kesinlikle.
E, bunu şuna bağlıyorum. E, bu çocuklar bunaldılar. Yani e, gerek sosyal medyadan yapılan baskılar, sosyal medyaya uygulanan sansürler, e, gerek toplumdaki korku rüzgarının olması, bir de pandemi eklenince bu çocuklar, bu gençler bunaldılar.
Evet.
Yani bunların e, geçen yıl yedi yüz hekim Almanya'ya gitmiş Türkiye'den. Terk etmiş memleket. yedi yüz. Büyük bir şey bu. Cumhuriyet tarihinin en korkunç rakamı bu.
Doğru.
Şimdi bu çocuklara ben yaşama sevincini temsil ettim herhalde. Bu çocukları ben anladım.
Bu evlatlarımı ben dedim ki onlara nanoteknoloji, kuantum, dijitalleşme, uzay madenciliği, e, yüksek teknoloji. Ben bunları söyledim onlara. Yaşama sevincini verdim. Yani arabada gaz pedal diye on iki on üç yaşındaki, on beş yaşındaki çocuklar bile bana bu işareti yapıyorlarsa e, Erdoğan istediği kadar desin, kapı gıcırtısında oynayanlar ülkeyi yönetemez desin, ne derse desin umurumda değil. Ben bunun doğru olduğuna inanıyorum. Çocukların neşeye ihtiyacı var. Doğru. Çocukların, gençlerin huzura ihtiyacı var. Gülmeye ihtiyacı var. Mizaha ihtiyacı var. Bilime ihtiyacı var. Matematiğe ihtiyacı var. Ben çocuklara, gençlere matematik diyorum, fizik diyorum, gelecek diyorum, uzay diyorum. Bunu anlatıyorum. Yaşama sevinci diyorum. Onların dans etmesini istiyorum. Hiçbir sıkıntı görmüyorum burada. Yani Erdoğan'ın o eleştirisini hiç ciddiye almıyorum. Evet. Hiç kale almıyorum yani. Ee, onlarla iyi bir bağ kurduk. Ee, bu Memleket Partisi içinde e, bir gelecekle e, ilgili müthiş bir şeydir bu. Yani bu gençler e, annelerini, babalarını, halalarını, teyzelerini ikna etmeye çalışıyorlar.
Evet.
E, bana mesajlar gönderiyorlar. E, işte dedemi de ikna edeceğim, e, hocam merak etme diye. E, bu gelecek e, siyasetinde, Türkiye'nin e, gelecek siyasetinde Memleket Partisi'nin çok köklü, çok güçlü, Atatürkçü, yurtsever bir parti olacağını gösteriyor.
Evet.
Ben e, burada bir de bizim duruşumuz belli. Yani bir yerde on yedi parti var. Bir yerde on yedi, bir yerde on parti var. Gel tek başına Memleket Partisi.
Doğru.
Biz ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan, ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Özgün, duruşu olan, ilkeleri olan. Mesela bizim partimizde siz ne diyorsunuz? Terörle arasına mesafe koyan herkes gelebilir. Evet, bizim partimiz de öyle. Bir, Atatürk'te e, problemi olan partiye gelemez. Terörle ilişkisi olan gelemez. Çevreye e, saygı göstermek zorunda. E, kadına şiddet, çocuk istismarını yüksek sesle kınayacak. Siyasetten rant elde etmeyecek ve ayrımcılık yapmayacak. Yani böyle partide e, işte bu Kürt, bu Alevi, bu Roman, bu Arnavut, bu Çerkez, bu Laz, bu tartışmalar olmayacak. Biz hepimiz etnik kökenlerimiz, inançlarımız farklı olabilir. Ama bir milletin parçasıyız. Türk milletinin bir parçasıyız hepimiz. Bizim de kırmızı çizgilerimiz bunlar.
Evet, Sayın Genel Başkan, geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabınızdan en sert açıklamalarınızdan aslında birini yaptınız.
Teşekkür ederim.
Kısaca hatırlatmak gerekirse, C H P belediyelerden, parti genel merkezlerinden beslenen troller ve gazeteci görünümlü beslemeler FETÖ ve P K K hesaplarıyla yarışır halde bize iftira atma yarışına girişmişler. Bundan so- buradan son defa Millet İttifakı'nın bileşenlerine sesleniyorum. Ya bu alçak müfterilere engel olursunuz ya da işi gücü bırakır maskelerinizi tek tek düşürürüm demiştiniz.
Bu açıklamanızdan sonra duran hiçbir şey olmadığını gözlemliyorum. Nasıl sorulur?
Bence yanlış yapıyorlar. Bak çok çok kısaca anlatayım.
Ne tara- ne konumdasınız? Dolmaya başladınız mı?
Bence yanlış yapıyorlar. Bence yanlış yapıyorlar. Şimdi bak. Şimdi sahte bir dekontu alıyor, FETÖ'cüler üretiyor. Yurt dışında bunu üretiyorlar. Profesyonel. Sahte dekont veya bir konuşmamı alıyorlar. Önü arkasını kesiyorlar, montajlıyorlar. Ben Erdoğan'ı destekliyorum diye video yapıyorlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir cümlem yok. Böyle bir cümlem yok. Şimdi bu montajları, bu sahte delilleri FETÖ'cüler üretiyor. Ama benim eski arkadaşlarım buna inanıyor ve yayıyor. Şimdi Muharrem İnce'nin de taraftarları var. Muharrem İnce'nin partisinin üyeleri var. Muharrem İnce'yi sevenler var. Şimdi bu insanlar buna sinir oluyor. Yani ola ki ikinci tura ben kalamadım. Ola ki ikinci tura ben kalamadım. E Muharrem İnce'yi destekleyenler e, Sayın Kılıçdaroğlu'na lazım değil mi? Onlar benim müridim değil ki. Hadi gelin bakayım bu tarafa deyince gelecekler. Ya bence yanlış yapıyorlar. Yani C H P'deki bazı dostlarım FETÖ'cülere hizmet ediyor. Ya bilerek ya bilmeyerek. Şimdi ikinci tura kaldı seçim. Ben kalamadım diyelim ki. Ne olacak? Benim taraftarlarımdan oy istemeyecek misiniz? Nasıl isteyeceksin? Hangi yüzle isteyeceksin? Ne diyeceksin bunlara? Peki bu, bu çocuklara troll dersen, bu çocukların genel başkanına e, sahte dekont düzenlersen, montaj kaset düzenlersen bu gelir sana oy verir mi?
Tabii.
Yanlış yapıyorlar. Başından beri söylüyorum, birbirimizi incitmeyelim, birbirimize lazım oluruz diyorum. Yapmayın diyorum. Tek kelime etmedim ben.
Böyle devam ederse maskeler düşecek mi peki? Ya da bu maskeler ne zaman düşecek?
Ben ısrarla barış, bak ben ısrarla barıştan yana, ısrarla uzlaşmadan yana olan birisiyim. Israrla devam edeceğim buna. Pazar gününe kadar devam edeceğim. Yapmayın, etmeyin. Bu FETÖ'cülerin sahtekarlıklarına kanmayın. Bu sahte dekontlara, sahte montaj kasetler, bunlara inanmayın, yapmayın. Bir gün gelir sizin de sahte dekontlarınızı çıkarır bunlar. Ben ısrarla bu barış dilini kullanmaya devam edeceğim.
Efendim. Heh.
Çok araya gireyim. Bu soruyla ilişkili olarak on beş Mayıs'tan sonra yani bu ülkeyi terk etme seviyesine birileri gelecek mi?
Hayır canım, olur mu öyle şey? Bu, bu memleket bizim. Bu ovalar, dereler, ırmaklar, dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar bizim burası. Bu memleketi terk et, kimse terk etmeyecek memleketi. Öyle şey olur mu ya? Savaşa gitmiyoruz ya. Seçime gidiyoruz. Demokrasinin kuralı sandıkla değişimdir. Biz bu iktidarı değiştirmek istiyoruz. Sandıkla. Darbeyle değil. Bu, bu darbe değil ki, bu seçim bu ya. Düğün bu, şölen bu, bayram bu. Niye kimse kimse terk etmesin memleketi? Niye terk etsin? Cezası varsa çeksin.
Doğru. Efendim, e, Millet İttifakı seçimi kaybederse ilk sırada suçlu ilan edilecek isim sizsiniz. Bunu e, zaten biliyoruz. E, zaten bu süreç içerisinde de yeterince suçlanıyorsunuz. Sosyal medyada yaşananları görüyoruz. Oylarınızın da düştüğünü, rüzgarın sizden yana esmediğini ifade ediyorlar. Özellikle son dönemde. Yine de şunu sormak istiyoruz. Adaylıktan çekilmeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Hala Muharrem İnce son günlerde Millet İttifakı lehine adaylıktan çekilebilir söylentileri dolaşıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bakın. Bir, dün Sayın Kılıçdaroğlu açıklaması var. Yüzde altmışla kazanıyorum diyor. Yüzde altmışla kazanıyorsa bir mesele yok zaten. Eğer bizim oyumuz da iki üç ise e o zaman elli sekizle kazan, sorun yok. Bir sıkıntı yok. İkincisi, on yedi parti bir araya geleceksin. on yedi parti. on bir büyükşehir belediyen olacak. Gazetelerin, televizyonların, hazine yardımların, trilyonların olacak. Seçimi kaybedeceksin. Gariban Muharrem İnce'nin iki bin altı model otobüsüne e, harcadığı birkaç bin lira paraya bana fatura keseceksin. Böyle bir dünya var mı? Yani on yedi partisin. on birde Büyükşehir Belediye Başkanım var. Trilyonlarca hazine yardımım var. Gazetelerin, televizyonların var. Halk T V'm var, Tele bir'im var, K R T'm var. Var da var. Buradan kazanamayacaksın, faturayı bana keseceksin. Baştan kazanamayacağını kabul ediyorsun. Suçluyu ilan etme derdine düşmüş. Bunu geçsinler de kazanmanın yolunu arasınlar bence.
En son görüşmenizden sonra, parti önündeki gittikten sonra bir daha görüşme oldu mu?
Hayır olmadı.
Aracı filan oldu.
Hayır olmadı.
Ee, Sayın Başkanım, on dört Mayıs'ta şans sizden yana döndü diyelim. Cumhurbaşkanı seçildiniz. Yapacağınız ilk reform ya da karar ne olur? Bir de Cumhurbaşkanı seçildiğiniz takdirde tek e, adam rejimine son verip parlamenter sisteme geçer misiniz? Bunu çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Bir, ilk, ilk görevden alacağım Kızılay Başkanı olacak.
Evet.
Çadır, depremde çadır satan adamı hemen o koltuğa oturur oturmaz ilk görevden onu alacağım. İkinci yapacağım iş, bazı yetkilerimi meclise devredeceğim.
Hı hı.
Yani Cumhurbaşkanı'nda olan bütçe yetkisi e, parlamentoya saygısızlıktır.
Hı hı.
Bütçe yapma hakkı parlamentonun olmalıdır.
Evet.
Şu anda Cumhurbaşkanlığında yapılıyor. Bu bütçe hakkını devretmek olacak. Üçüncüsü, rektör atamasını üniversite bileşenlerine bırakmamız lazım. Diğer sorunuz neydi?
Ee, burada evet, tek adam rejimi.
Parlamenter sistemi. Parlamenter sistem e, Cumhurbaşkanı'nın elinde olan bir şey değil geçmek. Kimse kimseyi kandırmasın.
Evet.
Parlamentonun elinde olan bir şey. Yani dört yüz milletvekili yoksa ya da üç yüz altmış milletvekili yoksa evet demezse hiçbir şey yapamazsınız.
Doğru.
Cumhurbaşkanı istese de yapamaz. Yetki parlamentonundur, Büyük Millet Meclisi'nindir.
Evet.
Onun için hangi Cumhurbaşkanı adayı ben geçeceğim diyorsa yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Hemen de geçemeyecektir.
Hayır, yani bir kere üç yüz altmış
İki hemen.
Çoğunluğu toplayamayacak çünkü.
lazım en az.
Evet.
üç yüz elli dokuz olursa olmaz. Yani senin elinde olan bir şeye söz vermek doğru olmaz. Vizeleri kaldıracağım demek gibi bir şey bu.
Evet.
Vizeleri kaldırmak senin elinde değil ki.
Doğru. Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, Sayın Başkan, e, sizin için C H P ile C H P'nin şimdiki yönetimi arasında farklar olduğunu zaten e, biliyoruz.
Evet.
Yarınlarda Muharrem İnce tekrar C H P'ye dönebilir mi? Yani bunun için nasıl şartlar oluşabilir?
Benim C H P ile, C H P'nin ilkeleriyle hiçbir sorunum yok. Ben Atatürkçü birisiyim. Atatürkçü, Cumhuriyetçi birisiyim. Benim sorunum C H P'nin bugünkü yöneticileriyle. Onlarla anlaşamıyorum. Onların yolunu doğru bulmuyorum. Doğru bulmuyorum. Atatürkçü çizgiden uzaklaştıklarını düşünüyorum. Yani yetmiş yedi kişi var listelerde ya. Devalı, gelecekli, saadetli yetmiş yedi kişi. Ya ne işi olur C H P'nin? Yüzde bir katkıları yok biliyor musunuz? Yüzde bir. Yani onların hepsini toplasanız yüzde bir yok. Ama hepsi Cumhurbaşkanı yardımcısı. Hepsine ikişer bakanlık. yetmiş yedi milletvekilliği. Böyle bir yağma yok biliyor musunuz? Ya siyaset tarihinde bu kadar az oyu al, olup da bir ittifakta bu kadar çok şey alan ilk parti bunlar.
Bol keseden dağıtılıyor şu anda.
Aynen, aynen. Ben Cumhurbaşkanı adayı olayım. Evet, itiraz ederim. Seni de Cumhurbaşkanı yardımcısı yaparım. E olur o zaman. Sen, seni de yaptım. Sen, seni de yedi tane. sekiz, dokuz, on diz.
Bakanlıklar veriliyor.
İkişer de bakanlık. Bunu doğru bulmuyorum.
Doğru.
Bunun doğrusu C H P, İyi Parti, Memleket Partisi. Üçü olmalıydı. Bunun, bunu hep söyledim ben. İlk kez söylemiyorum. Doğrusu buydu. Bunu anlatmaya. Dördünü toplasanız, Meral Hanım'ı hariç tutuyorum Sayın Akşener'i. Diğerlerini toplayın bir puan yapmaz. Bir, bunu ben söylemiyorum. Bekir Ağırdır söylüyor. Bir puan yapmaz. Ama bol keseden dağıtıldı.
Evet. <clears throat>
O zaman bu e, altılı masa stratejisi sadece oy değil, toplumsal bir kitle oluşturduk. Toplumsal bir muhalefet yapıyoruz demek isteniyor herhalde. Sadece orada. Bir de şuna geleceğim Sayın Başkan. Son biliyorsunuz Atatürk Havalimanı'nda Teknofest e, başlandı, yapıldı. Ya aynı gün ben mesela bir seçmen olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak aynı gün topluma bir C I A bağlantılı bir şirket tartışmasının atılmasını, bunun gündeme getirilmesini hiç mantıklı bulmadım seçime giden e, Cumhurbaşkanı olmak isteyen Kemal Kılıçdaroğlu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle
Bakın ben bu konuda tavrım çok net. Bizim Memleket Partisi olarak tavrımız çok net. Türkiye İHA'lar, SİHA'lar konusunda başarılıdır. Destekliyorum dedim. Ama şunu da söyleyeyim. Erdoğan'ın damadıymış, ilgilenmiyorum. Başarılıysa desteklerim. Ama kayırılmışsa damadı, diğer şirketlere haksızlık yapılmışsa adaleti sağlar. Bu kadar. Ama e, Türk Silahlı Kuvvetleri bunlardan yararlanıyorsa, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesinde bunlar katkı sağlıyorsa ki sağlıyor, bunu sağlıyorsa desteklerim arkadaş bunu.
Doğru.
Ne var bunda?
Efendim, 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 e, efendim e, şimdi ben, ben aslında iki soru soracağım da.
evet. Buyurun.
İlki dün akşam konuk aldığımız AK Parti Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker'in söylediği bir söz aklımda kaldı. Size de bunu değerlendirmek için sormak istiyorum. E, kendisi e, yapılan ittifakta e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanına e, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın getirilmesini Kılıçdaroğlu'na kayyum atandı diye nitelendirdi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bu ağır bir suçlama olur. Ee, ama şunu unutmamak lazım. Ee, belediye, iki belediyede de e, meclis çoğunluğu yoktur. Yani istifa ettikleri takdirde belediyeler A K P'ye geçecektir. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Bence ayağına sıkmak olur bu ama kayyum atandığı gibi ben o türden nitelendirmelere katılmıyorum.
Peki e, sizin öncelikle hedefiniz ikinci tura kalmak. E, bunu hep söylüyorsunuz. E, Cumhurbaşkanı seçilmek olduğunu e, biliyoruz e, zaten.
İkinci tura kalırsam yüzde yüz seçilirim zaten.
Aha, hı hı. Oldu da siz ikinci tura kalmadınız diyelim. Memleket Partisi böyle bir durumda nasıl bir strateji izleyecek?
Ee, şimdi birincisi kalamayız diye başlarsanız gerçekte de kalamazsınız. Öyle, öyle siyaset olmaz.
Bir ihtimal.
Siyaset e, hırsla, e, inanmakla yapılır.
İnanmakla.
E, beş istemeden üçü alamazsınız. E, bu siyaset böyle yapılır. E, bir diğeri ise e, ola ki biz kalamadık. E, partinin yetkili organları var. Burası tek adam partisi değil. Ben Cumhurbaşkanı adayı olurken de ben adayım deyip olmadım. Üyelerin önüne sandık koyduk. Hemen bir partide referandum yaparız. yüz yirmi bin üyemiz var. Hemen bir referandum yaparız. Oy kullandırırız. Üyelerin tavrına göre şekilleniriz. Kolay iş.
Ben aslında şunu da biraz merak ediyorum. iki bin on sekiz yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı e, olarak e, sizin isminiz geçti. E, Kemal Bey de o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıydı. Acaba neden o zaman adaylığı düşünmedi? O zaman ne gibi bir e, sıkıntı vardı? E, yorumlarınızı alabilir miyim?
E, dolar o zaman dört liraydı. Şimdi dolar yirmi lira.
Evet.
E, şimdi daha kolay olduğunu düşünüyor herhalde. Yani ondan önce de şansı vardı. iki bin on dörtte de aday olabilirdi. Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aday olduğu zaman da olabilirdi. O zaman olmadı.
Evet. Doğru.
E, iki bin on sekizde olmadı. E, gel bakalım Muharrem dedi. E, şimdi herhalde e, sığınmacı sayısı arttı. Dolar yirmi lira oldu. Deprem oldu. Ekonomik kriz var. E, herhalde şimdi kolay diye düşünüyor.
Üst, üstesinden gelebileceğini düşünüyor herhalde, değil mi?
Öyle düşünüyor ama siyaset e, bu
Doğrultuda gitmiyor değil mi?
gitmiyor. Bu doğrultuda gitmiyor siyaset.
Doğru.
Yani farklı dinamikleri var siyasetin. Onu da göreceğiz.
Hadi bakalım hayırlısı.
Evet Sayın Başkan, final sorumuzu yapalım.
Evet.
Son sorularımız.
Ee, sizin gününüz daha uzun biliyoruz. Son olarak e, nasıl bir Türkiye hayaliniz var seçimi kazandığınız takdirde ve sizi izleyen seçmenlere neler söylemek istersiniz?
üç A diyorum ben. Akıl, bilim, adalet ve ahlak. Yani insanlar asgari ücretle iş bulamazken beş yerden maaş almak ahlaksızlıktır. Adalet yoksa, adalet yoksa, hukuk, ya, yargı, adalet dağıtmıyorsa orada mutluluk olmaz, orada üretim olmaz, orada zenginlik olmaz. Akıl, bilim yoksa, şu teknolojiyi sen üretemiyorsan, dışa bağımlıysan, bir kamyon buğday satıp bir tane cep telefonu alıyorsan sen zenginleşemezsin. Yüzün gülmez. Huzur olabilmesi için, mutluluk olabilmesi için bunların olması lazım. Ben bunu öneriyorum. Huzur diyorum, hakkaniyet diyorum, hukuk diyorum. üç B diyorum, barışmalıyız önce diyorum. Birbirimize düşman gözüyle bakmamalıyız. Barışmalıyız diyorum. Büyümeliyiz diyorum. Ve adil bölüşmeliyiz diyorum. Yani kısaca şunları söylüyorum. Bu ülkenin tarlalarından bereket fışkırtmak için, fabrikalarının bacalarından dumanları tüttürmek için akla, bilime ihtiyacımız var. Ben bunları öneriyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Nokta T V'de seçim özel
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
yayınımızda konuğumuz Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ydi. Bu dar vaktinde bize vakit ayırdığı için ona da Nokta Medya ailesi olarak tek çok teşekkür ediyoruz. Böyle önemli, güzel, e, dikkat çekici yayınlarımıza inşallah devam edeceğiz. Mutluluklar, iyi günler. <laughs> Bitirelim.